17 günlük tam kapanmada sona yaklaşıldı artık. Gözler pazartesi gününe çevrildi. Kabine toplantısında alınacak yeni kararlar öncesinde koronavirüsle mücadelede son duruma bakacağız şimdi.
Salgın hız kaybetmeye devam etti. 17 günlük tam kapanmada sona yaklaşıldı. Kademeli normalleşmeye bir gün kala yeni vaka sayısı 11 bin bandına indi. Nisan ortasında günlük 63 binlere kadar çıkmıştı vaka sayısı. Bir gün önce 11.534 kişinin testi pozitif çıkarken son tabloda o sayı 11.394'e geriledi. Yeni vakalarda düşüş devam ederken can kayıpları ise içimizi yakmaya devam ediyor. Bir gün önce 238 olan vefat sayısı son 24 saatte 242'ye yükseldi.
Milletimize söz verdiğimiz şekilde pazartesi gününden itibaren kontrollü normalleşme takvimimizi uygulamaya başlıyoruz.
83 milyonun gözü pazartesi sabahı başlayacak kademeli normalleşmeye çevrilmiş durumda. Kimi görev başına dönecek, kimi iş yerinin kapısını yeniden açacak. Yeni dönemin kuralları ise kabine toplantısı sonrasında açıklanacak.
Haziran ayıyla birlikte günlük hayatı daha da rahatlatacak şekilde tedbirleri önemli ölçüde gevşetmeyi planlıyoruz.
Esnaf kesiminin hükümetten beklentisini ise TESK Başkanı Bendevi Palandöken açıkladı. İş yerlerimizi yeni yasaklama olmadan açmayı bekliyoruz dedi.
Herkes heyecanla bekliyor. İş yerimize kavuşacağız diye. Bir an evvel bir açıklama yapılırsa hem esnaf hem vatandaş hem de bu tedirginlik süreci sona erer.